Bir halkın iradesini tanımamazlık budur. Değerli halkım şunu iyi bilsin ki bu memleketin ayrı bir yeri var. Bütün memleketlerimiz özel ama bu memleketin şöyle ayrı bir yeri var. Bizim Adıyaman'ımız deprem günlerinde üç gün yetim öksüz kalmış bir memleket. Bizler enkaz başlarında, ateş başlarında, yıkık durmayan işte taziye evlerinde nöbetleşe yatarak halkımızı, eşimizi, dostumuzu, komşularımızı bekleyen bir halkız. Şimdi bu üç günlük yetimliğin, öksüzlüğün sonunda Adıyaman halkı bir karar verdi. Eğer dedi siz bizi böyle yetim, öksüz bırakırsanız AK Partilisi, C H P'lisi, diğer partileri, apolitik vatan hepsi geldi Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesinin altında birleşti. Peki adayımız kimdi? İki dönem milletvekilliği yapmış, hiçbir şekilde bir suça, herhangi bir dedikoduya karışmamış, aslanlar gibi bu memleketin sorunlarını dile getirmiş Abdurrahman Tutdere'ydi. Peki sonra ne oldu? Bu bir buçuk yıl içinde yıkılmış bir memleketin altyapısı en hızlı şekilde yapılmaya başladı. Yerinde dönüşüm projeleri, ruhsatlar, binlerce ruhsat en hızlı şekilde verilmeye başladı. Yani ortada bu sefer bir başarı olmaya başladı. Düşünün kırk yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi buranın belediyesini aldı. Başarılı oldu. Başarılı bir ekiple yoluna devam etti. Sonu neye geldi? Hazmedememeye geldi. Kıskançlığa geldi. Başka entrikalara geldi. Benim buradan söyleyeceğim şey şudur. Bu baskılar Türkiye'nin her yerinde var. Bugün Zeydan Başkanımız aynı şekilde alındı. İstanbul'da Sayın İmamoğlu'muz mapus damında. Ben şunu söylüyorum. Değerli halkıma da şunu diyorum. Biz üç gün boyunca o yetimliği, o öksüzlüğü yaşadık kardeşim. Biz bugün yılar mıyız? Biz bugün yıkılır mıyız? O üç gün yıkılmayan halk bugün bu baskıların karşısında yıkılır mı kardeşim? Ve değerli halkıma şunu söylüyorum. Sayın Abdurrahman Tutdere sonuna kadar bu halk kefildir. Kadrolarına kefildir. Ve alenen buradan söylüyorum. Deklare ediyorum. Kardeşim biz çiğ yemedik ki karnımız ağrısın. Bu kadar basit. Biz çiğ yemedik kardeşim. Biz halkın partisiyiz. Biz Adıyaman'ın tüm halklarının belediyesiyiz. Sadece bir partinin de değil. Ve hiçbir zaman çiğ yemedik. Hiçbir zaman da bizim karnımız ağrımayacak diyor. Gözaltı sürecinde de Sayın Tutdere'miz Ankara'da e, evinden gözaltına alınıyor sabah saatlerinde İstanbul'a götürmek üzere. Burada sabah hemen geldik zaten. Belediye başkan yardımcılarımızdan biriyle ilgili hemen bir gözaltı süreci başlatıldı. Şimdi onu da arkadaşlarımız takip ediyor. Genel merkezimizle tam irtibat halindeyiz. Gerekli bilgileri veriyoruz.
Ee, biz Adıyaman Belediyesi'nin önünde de demokratik haklarımızı kullanacağız. Halkımızla burada buluşacağız. Burayı terk etmiyoruz. Ben bunu açık ve net ifade ediyorum. Yöneticilerimiz değil sadece, tüm halkımızla biz burayı terk etmiyoruz. kırk yıl sonraki başarıyı hazmedemeyenler bu metotları istedikleri kadar kullansınlar. Biz bu zorbalığın da karşısında yılmıyoruz kardeşim. Yılmayacağız. Görecekler. Yılmadığımızı da görecekler. Ama biz dediğim gibi halkımızla buradan da kesinlikle ayrılmayacağız ve sonuna kadar Sayın Tutdere'mizin de arkasında duracağız. Peki, sağ olun.